Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada hazırlayabileceğiniz dereotlu kırmızı biberli bir poğaça tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Hemen hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağını yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurdum var. iki adet yumurtam var. Bir tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Üzerine süreceğim. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim içerisine. iki tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Mayalı bir hamur değil. Sıvı malzemelerimi önce şöyle bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Çok lezzetli bir poğaça tarifi, mutlaka deneyin. Gerçekten kahvaltı hazır olana kadar yapıp atarsınız fırına. O kadar basit. Bu şekilde içerisine şimdi küçük bir kase dereotu, küçük bir kase de rondodan geçirmiş olduğum kırmızı kapya biberi ilave ediyorum. Benim kullandığım kapya biberi acı değil ama tabii eğer isterseniz isteğinize göre acı kapya biberi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde malzemelerimi tekrardan bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonrasında ununu ilave edeceğim içerisine. Unu her zaman söylemiş olduğum gibi tekrardan belirtmek istiyorum. Kontrollü bir şekilde ilave ederseniz her zaman faydalıdır. üç su bardağından birazcık daha fazla kullandım. Yani üç buçuk su bardağına yakın un kullandım bu tarif için. Yine de siz kontrollü bir şekilde ilave edin içerisine. Unun markasına göre sürekli kıvamı da değişebiliyor. Önce şöyle bir spatula ile karıştırdım. Spatula ağırlaştıktan sonra hemen elimle yoğurmaya geçiyorum. Zaten hemen kıvam alan bir hamur. Gerçekten çok e, çabuk kıvam alıyor. Bu şekilde elimle karıştırıp bir yandan da un az geldiyse e, un takviyesi yapıyorum. Azar azar unumu içerisine ilave edip bir yandan da elimle yoğurmaya geçiyorum. Çok fazla yoğurmanıza gerek yok zaten bu poğaça hamurunu. Elinizle toparladığınızda zaten yapmaya başlayacağız hemen. Yoğurduğum hamurun kıvamını hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Kesinlikle ele yapışmayan bir hamur. Bu şekilde hem rengiyle hem kıvamıyla çok güzel oldu gerçekten. Şimdi hamuru kenara aldım ve böyle mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Dereotunu sevenler için mutlaka tavsiye ediyorum. Hem dereotu hem de kırmızı biber birleşince gerçekten çok güzel bir lezzet çıktı ortaya. Daha öncesinde dereotlu ve havuçlu da yapmıştım. O da çok güzel bir tarifti.
Kırmızı biber de çok yakıştı bu tarife, gerçekten muhteşem oldu. Hem lezzetiyle hem de görüntüsüyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bezeleri hiçbir şekilde dinlendirmeden açmaya başlıyorum. Böyle elimle hafif böyle biraz büyüttükten sonra ortasına böyle beyaz peyniri kullandım. Ben kaşar da kullanabilirsiniz isteğinize göre. Daha sonrasında böyle diğer tarafını üzerine kapatacak şekilde hemen kapatıp kenara bırakıyorum ve bu şekilde bütün hepsini hazırlıyorum. Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında ilk siz haberdar olmuş olursunuz ve videomu ilk siz izlemiş olursunuz. Bu şekilde bütün poğaçalarımı hazırlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Toplamda bir tepsi çıkıyor zaten vermiş olduğum tariften. Ama eğer daha çok yapmak isterseniz tarifi iki katına çıkarıp daha fazla poğaça elde edebilirsiniz. Poğaçaları hazırladıktan sonra hiç tepsi mayasına gerek yok arkadaşlar. Hiç bekletmeden üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını fırça yardımıyla sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye gönderiyorum bu şekilde. Fırından da hemen nasıl güzel kızardığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten rengi muhteşem. Bu şekilde hiçbir şekilde bekletmeden, dinlendirmeden fırına gönderdik. Yine de çok güzel bir şekilde kabardı. Rengi de muhteşem gerçekten. Şöyle hemen sizlere biraz yakından da göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok sıcak olmasına rağmen hemen sizlerle bir doku testine geçmek istiyorum. Sizler doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.